Yani ben eksik konuşabilirim belki.
Suikast girişimini yapan ekip, yani şimdi sana güvenebilir miyim kardeşim?
Tabii ki, tabii ki.
Ya Ya
Ben size güvendim buraya.
Bunlar, bak bunlar normal bir insanlar değil. Bunlar MHP'nin zamandaki devletin kullandığı adamlar. Tetikçileri vesaireleri vesaireleri. Bu adamlara daha sonra il başkanlığı yaptırdılar vesaire yaptırdılar. Söylediğim kişi, içeriye aldığın kişinin eniştesi olan, daha doğrusu ablasıyla evli olan çocuğun, Yavuz'un abisi Baki Bey. Tehlikeli bir tiptir. Direkt tehlikeli bir tiptir. Yani geçmişini bildikleri için. Bunlar gözü karadır. Vururlar gitmezler de kalırlar orada. Bir çocuğu da bırakırlar, 14-15 yaşında bir çocuğu verirler vururlar. Öyle bir tip bunlar. Ve mevzu seninle ilgili değil. Bakın yanlış anlamayın lütfen söylediğimi. Senin ailen senin sevdiklerine zarar verdiği zaman otomatikman ya odur, odur.
Çok acımasızca bir şey değil mi?
Bak bunlarda insaf yok.
Mustafa Bey. Savcı Bey burada yani.
Aylin Hanım, bunlarda bak bir şey söyleyeyim. Bunlarda insaf, bunlarda görgü, bunlarda merhamet diye bir şey yok.
Yok, o tiplerde yok ama
Peki Türkiye'de yani bu riske girebilecek nasıl bir ekip var? Bir savcının ailesine bunu yapıp devletin bunun üstüne gitmeyeceğini mi düşünüyorlar?
Şimdi senin o savcı olman önemli değil.
Yani sonucunu önemsemiyorlar diyorsunuz yani.
Hiç mevki makam hiç önemli değil. Mevki makam hiç önemli değil. Onlar madem diyor bizim kim olduğumuzu bilmiyor, madem böyle keyfi davranıyorsa diyor. Yani onların takıldığı bir insan değil karşı. Yani normal bir insan olsa alırsın konuşursun veya basarsın dayağı, bitti. Bunlar ne? Bir telefonla sokağa 500 tane adam yan tip bunlar. Ülkücünün ne olduğunu öğrensin de kimlere diyor gösterir. Galiba bir yanında korumalarla poz ver. Yani yazışmana kadar takip ediyorlar kardeşim,
Dışarıya açık mı senin şeyin?
Neyin?
Instagram'ın dışarıya açık mı?
Yok.
Açık olsun, önemli değil. Açık kapalı.
Sahte hesapla bakıyorum.
Ya şimdi her kurt paylaşan ülkücü değildir. Ben milliyetçiyim çünkü siyasi fikirlerim bir kenarda savcı olduğum için. Türk milliyeti de kimsenin malı değil. Ben Türk milletini, Türk milliyetini çok seviyorum. Kurt da bizim sembolümüz.
Şöyle söyleyeyim. Normal insanlar değil. Yani bunlar gözü kararttığı zaman aynı bir kişiyle kalmaz, 50 kişiyi götürür. Bunlar yani artık varmış, bakmazlar artık. Devirdikleri zaman, bardağı devirdikleri zaman, kalemi kırdıkları zaman genişliği, dönüşü yok.
Tamam.
Bunların dediğini söyleyeyim mi? Müsaade eder misin? Diyor ki nasıl olsa Büyükçekmece ağır ceza yok. Savcı hazırlayacak, dosyayı gönderecek.
Tamam.
Bakırköy'e gelecek.
Tamam.
Biz Bakırköy'de işi hallediyoruz diyorlar.
Tamam.
Onların hepsi